Akrabalarım, bugün yine e, sizinle birlikte shorts, e, shorts'tan bir tane öğrendiğim bir tane teknik göstereceğim. Şimdi koydum. Bu bir misket. Şu anda kapattım. Bunu dibine getirdim. Sonra da değiştirdim. Yani kısacası değiştirmedim ama şey yaptım. Yani nasıl söylesek yerlerini birazcık oynattım. Şimdi izleyin. Görüyorsunuz değil mi?
Diğerini kaldır.
Yok.
Diğerini kaldır.
Şimdi diğerini kaldırma vakti. <laughs> Evet arkadaşlar, diğerini kaldıracağız şimdi. Diğeri de boş. Bu videodaki son şöyle.
<laughs> Tamam. <laughs> Em bir daha.